Sizlerle birlikte Geometry Dash Part üçü çekiyoruz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Geometry Dash oynuyoruz. Ee, level'ları oynayacağız yine. Ee, video videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hemen level'lardan oynamaya başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar, aslında bir tane arkadaşımdan kod alacaktım. Onu unuttum. Bir dahaki part artık. Hemen oyunumuza geçelim level'ları oynayarak. Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Aman dur. Nasılsınız arkadaşlar? İstediğiniz oyunları hala yorumlara yazabilirsiniz. Çünkü ee, çekecek video yok ve ayrıca benim de video çekesim geliyor habire. Evet, iki tane var da onları şimdilik değil, onları yaz günü önce. Şimdi okul zamanı. Şimdi e, belki bazı sileceğim oyunlar olur. O yüzden. Ama bunu silmem, bu kalacak hep. Oynatma listesi ekleyip bunu oraya ekleyeceğim. Aman üf, ya bir işimi tüküreceğim ya. Of, o nasıl bir şey ya? Hadi. Aman üf, ben bir level olacağım yine. Ay, ikiye girdi, neyse, boşver. Evet arkadaşlar, hmm, nasılsınız? Nasıl gidiyor? Yaz, yaz yaklaşıyor, ne planlarınız var? Nasıl gidiyor? Abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Arkadaşlar, inşallah yüz abone ulaşırız. Şimdiden altmış yedi abone ulaştık. Sadece üç haftada. altmış beş pardon, altmış yedi değil. altmış civarı bir şeydi işte. İzlenmemiz de çok oluyor arkadaşlar. Videomu izlerseniz çok sevinirim. Bir de abone olursanız. Yani şimdi ben canlı yayın geçen açtım. O canlı yayın çok sıkıntılı çıktı. Ondan bahsedeyim biraz. Ee, o canlı yayın neden şey çıktı? Ee, ekran görüntüsü aldığım içinmiş galiba, birisinden öğrendiğime göre. Ama ona denemeye çalışacağım. Belki Shorts'tan açarım. Orayı nasıl aldım lan ben? Shorts'tan açmaya çalışırız. Ben buradan X Record'dan açtım. Yani belki Shorts'tan ya da tekrardan X Record'dan alırım. Yani ekran kaydı aldığım içinmiş. Ama bilmiyorum. Ya da ilk canlı yayın olduğu için midir? Böyle bir şeydi. Aslında bir süre zarfından sonra e, açabiliyordum aslında. Öyleydi. Ben o süre zarfında açmadım. E, ondan sonra
Senin futbolun nerede?
Bilmiyorum. Ondan sonra arkadaşlar hmm, çok kötü çıktı o canlı yayın. Artık iki hafta şöyle bir şey yapıyorum. Bu hafta sadece iki iki sadece bu haftalık ama iki video atacağım. Ee, çünkü bir tane Sarı Gamer dediğim kişi var. Ona video atacağım hafta sonu. Ee, ve sizlerle birlikte canlı yayını iki haftada bir yapacağız. Shorts belli değil. Shorts rastgele değişir arkadaşlar. Yani öyle bir şey yapasım var. Ondan sonra canlı yayınları öyle yapacağız. Böyle olacak haftalık program. Evet arkadaşlar, devam edelim oyunumuza. Bu yeter bu kadar. Birinci level mi oynasam birinci level oynayacağım. Üf ya. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bir dakika bekler misin? Arkadaşlar hemen devam edelim oyunumuza. İki dakika arkadaşlarım bir şey sordu da onu cevapladım. Hemen devam edelim. Arkadaşlar yüzümü gösterir miyim? Tabii ki de hayır. Ama e, maskeli yaz günü video geleceğini haberiniz olsun. Onu bilin. Onu bilirseniz iyi olur yani. Maskeyle video çekeceğim dışarıda sadece. İstediğiniz içerikler. Yani. Bir tane şimdi oyun serisi başlatacağım. Singing Monster diye bir oyun. O seriyi ne zaman başlatırım bilmiyorum şu anlık. Oyunu bilmiyorum. İlk önce şeylerini öğrenmem lazım. O da yaz günü olacak galiba. Şimdi Poppy Playtime çekecektim işte. Ee, bir gün. Onun videosu çö- hatta gönderilerden bakabilirsiniz. Çöktü demiştim. Oyun cidden çöktü. Yükle, ondan sonra sildim oyunu. Ama belki başka zaman tekrardan deneyip videosunu çekebilirim. İlk önce çöküp çökmediğine bakarım, ondan sonra videosunu çekerim. Belki ama çökmezse iyi olur. Of, çok az kalmıştı. Tek bunu yapacağım ya. Bunu yapacağım. Bir tane daha level oynayacağım. Ondan sonra bitiririz videoyu. Hemen devam edelim. Ya var bir git ya. Arı mıdır sinek midir belli değil.
Arkadaşlar yakında bayram yine yaklaşıyor. Çok az kalmadı. İki ay var da. Ama yavaş yavaş yaklaşıyor. Ben kaç yaşındayım? Olabilir. <laughs> Bunu söylemem ama. İsmim profilimde de yazıyor. İsmim Mete, onu söyleyebilirim mesela. Ya çok <laughs> saçma oldu şu an, niye öyle dedim bir anda. Canlı yayın sıkıntılı çıktı. Çok kötü çıktı. Neyse. Çok kötü çıktı, o yüzden o yüzden o canlı yayını ilerlerde belki silme planım var ama ya anı olarak dursun diyorsanız silmeyeceğim. Yorumlara yazın anı olarak dursun diyorsanız. Hadi. Evet, en sevdiğim yer. Hadi. Yo, bir git bir git. Aa, of, neyse. Evet arkadaşlar, sizlerle bugün bu kadarlık yeter. Bir daha Geometry Dash videomuzda arkadaşımın yaptığı kendi levellerini, yani Sarı Gamer'ın yaptığı kendi levelleri oynamayı çalışacağım. İyi günler dilerim. Bu videoya on beş like gelirse, gelmiyor neyse. Gelirse dördünü çekeceğim partın. Görüşürüz ve bay bay.